İyi akşamlar kıymetli Özgürlük Zamanı takipçileri. YouTube üzerinden Özgürlük Zamanı adresinden yine sizlerle birlikteyiz. Aynı zamanda Digi üzerinde de STV platformunda sizlerle birlikteyiz. Canlı yayında bir kez daha konuşulamayanları konuşmak, gerçekleri bütün Türkiye'ye ve dünyaya duyurmak için sizin adınıza burada sözcülük yapıyoruz biz sadece gerçekleri anlatabilmek için. Efendim bugün yine dolu bir program var. Yine ciddi bir gündem var. Gündemle beraber önemli, kıymetli yorumcular var. Bugün gündemi birlikte değerlendireceğiz. Sayın Profesör Osman Özsoy bizimle birlikte olacak. Profesör Mehmet Altan bizlerle birlikte olacak ve gündemi değerlendireceğiz. Yorumlar alacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi bir terör saldırısı gerçekleştirildi. IŞİD'in gerçekleştirdiği terör saldırısında 50 kişi hayatını kaybetti. Bu 11 Eylül'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük terör saldırısı olarak nitelendiriliyor. Diğer taraftan Türkiye'de her gün terör saldırıları var. Her gün şehit cenazeleri geliyor. Bununla ilgili neler yapılıyor, nasıl gelişmeler var, bunları değerlendireceğiz. Diğer taraftan Türkiye'de bütün seslerin kısıldığını, gerçekleri ifade etmeye çalışan, bir nebze olsun azıcık da olsa hakikatleri söylemeye çalışan bütün seslerin kısıldığını, kısılmaya çalışıldığını söyledik ki biz bu yüzden buradayız. En son Can Erzincan TV'nin de kapatılması için Cumhuriyet Savcılığı bir müracaatta bulundu. Bununla ilgili ayrıntılar neler, bunları değerlendireceğiz. Maalesef dediğim gibi Türkiye'de ciddi manada insanların gerçekleri duyabileceği hiçbir mecra kalmamış durumda. Ancak bizler buradan ne kadar sesimizi duyurabilirsek o kadar sizlere hakikatleri anlatmaya çalışacağız. Bizim dilimiz döndüğünce ifade edebildiğimiz kadar bunları değerlendirmeye çalışacağız efendim.
Özgürlük Zamanı başlıyor. Özgürlük Zamanı ile bir kez daha huzurlarınızdayız. Bizleri YouTube'dan takip edebilirsiniz. Zaman Özgürlük Zamanı YouTube account'undan bizleri canlı olarak izleyebilirsiniz. Diğer taraftan Digi üzerinden, digi.tv üzerinden online olarak account açıp burada abone olup burada STV platformuna, STV televizyonuna tıkladığınızda karşınıza yepyeni bir televizyon çıkacak. Bu televizyondan da bizleri canlı olarak takip edebilirsiniz. İnternet üzerinden şu anda televizyon yayıncılığını gerçekleştiriyoruz. Fakat inşallah kısa bir süre içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde Türkiye'de uydudan da sizlerle birlikte olacağız. TürkSat uydusuna müsaade edilmiyor. TürkSat uydusuna girmemize müsaade edilmiyor. Devlet tekelinde olduğu için, devlet de gerçeklerin söylenmesine karşı çıktığı için buna müsaade edilmiyor. Orada bulunanlara da tahammül edemedikleri için oradan çıkarmaya çalışıyorlar haddi zatında. Tıpkı bugüne kadar diğer gerçekleri ifade eden medya platformunu, işte Kanal Türk'ü, Bugün'ü, Samanyolu'nu ve Samanyolu'nun diğer 13 kanalını çıkardıkları gibi. Peki nasıl olacak? Hotbird uydusundan inşallah sizlere seslenmeye, sesimizi duyurmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi internet üzerinden de şu anda Türkiye'de digi.tv platformundan internette aratırsanız hemen karşınıza çıkacak. Sonu 2i ile ve oradan abone olup bizleri STV'yi seyredebilirsiniz. STV Samanyolu'nun dizilerini, programlarını, güzel olan sizin bugüne kadar takip ettiğiniz ve özlediğiniz programları bir araya getirdi. Oradan yayın yapıyor. Aynı zamanda işte böyle haber programlarıyla da karşınızda olacağız. Haber programları yaklaşık günün 6 saatini dolduruyor şu anda. Ancak bu kadar gücümüz yettiği için şu anda bunları yapıyoruz ama yakın zamanda inşallah çok daha güzel, farklı yeni programlarla huzurlarınızda olacağız. Özgürlük Zamanı da işte bunlardan biri. Özgürlük Zamanı'nı artık biliyorsunuz yaklaşık 4 aydır sizlere buradan sesleniyoruz. Haftada 2 gündü. İlk önce 5 olarak başladık fakat sonra 2 güne düşürdük. Gerçekleştiremediğimiz için hakikaten çok zor oluyordu bizim için de. Fakat şimdi yeni televizyon platformunda STV altında yine hafta içi her gün inşallah sizlerle birlikte olacağız ve buradan kıymetli seslerin gerçekleri sizlere iletebilecek yorumcuların gündeme ilişkin yorumlarını aktarmaya çalışacağız.
Kısaca hemen gündemi ben size aktardım, biliyorsunuz gerçekten önemli şeyleri konuşuyoruz. Bunlar Türkiye'de hiçbir yerde duyamayacağınız şeyler. Yorum olarak elbette, haber olarak belki oradan buradan gözünüze ilişebilir ama yorum olarak işin arka planına ilişkin yorumlar olarak duyamayacağınız şeyler. Bunları buradan sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Efendim Orlando'daki saldırı, Türkiye'deki Can Erzincan televizyonunun kapatılmasına ilişkin yapılan girişimler, bütün bunları değerlendireceğiz. BTK'da alınan bir karar var. Bakın, neyse bunu da ileride söyleyelim programla alakalı. BTK'nın interneti ve telefon iletişimini kesebileceğine ilişkin bir haber de var. Bu da tabii yarın öbür gün internette yaptığımız bu yayınlardan da rahatsız olurlarsa bize buradan kayyım atayamayacakları için bu yollara gidebilecekleri endişesini taşıyor Türkiye. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları değerlendireceğiz. Efendim şimdi Can Erzincan TV'den bahsettik. Türkiye'de Kanal Türk ve Bugün televizyonlarının kapatılmasından sonra, el konulmasından sonra, kapatılması değil artık mafya usulü gidip çökülmesinden sonra oradaki insanlar kendilerine farklı bir mecra, farklı bir platform buldular. Oradaki arkadaşlarımız, gazeteciler, birçoğuyla da mesai arkadaşıydım ben. Hepsini de çok yakından tanıyorum, çok güzel insanlar. Farklı bir yerden en azından seslerini duyurma imkanı buldular. Can Erzincan TV diye küçük sayılabilecek bir kanal. Hakikaten seslerini az da olsa duyurabilme imkanı bulmuşlardı. Fakat bu azıcık sese dahi tahammül edilemedi ve bir savcılık bir müracaatta bulundu. TürkSat uydusundan çıkarılmasıyla ilgili. Şimdi bununla alakalı güzel bir klip var. Birkaç gündür seyrettiniz biliyorum. Belki seyretmeyenler olabilir, internette görmeyenler olabilir. Buradan bir kez daha onu yayınlayalım. Ardından kıymetli konuklarımızla gündemi yorumlayacağız.
30. maddesinin kolluk gücüyle askıya alındığı bir gün. Bugün ve Kanal Türk televizyonlarının ekranlarının canlı yayınla karartıldığı bir gün. Karardığı değil, karartıldığı bir gün. Bugün yine bazı medya kuruluşlarının o meşhur pengueni oynadığı bir gün. Bugün özgür medya söylemlerinin bittiği bir gün. Ve bugün susma, sustukça sıra sana gelecek sloganının atıldığı ancak sıranın kimde olduğunun bilinmediği.
Şikayetim var cümle yassaktan,
Şu anda yayınımız kesildi.
Gelsin jandarma.
Türkiye tarihinin en büyük medya baskını yaşanıyor, hukuksuzluğa karşı yayıncılar direniyordu.
Benim ana kumandamı bana müsaade edemezsiniz. Lütfen yayına müdahale etmeyin. Arkadaşlar müsaade. Kanalın genel yayın müdürü benim. Arkadaşlar herkes işine baksın.
Sağlıklı saçların bile günde ortalama 100 adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioksin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B11 ile günde 225 saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioksin, saçlarınız dökülmesin.
Bana baskı yapamazsınız.
Nedenmiş?
Çünkü ben baskılarımı matbu.com'da yaptırıyorum. Hem hızlı hem kaliteli hem de uygun fiyata.
Herkesin bir matbaası oldu. Matbu.com. <laughs> Gerçekten de iyi baskı yapmışlar.
Sağlıklı saçların bile günde ortalama 100 adet dökülebildiğini biliyor musunuz? Bioksin, içeriğindeki özel formüle edilmiş Biyokompleks B11 ile günde 225 saçı dökülmekten kurtarıyor. Bioksin, saçlarınız dökülmesin.
Sevgili seyirciler, bugün inanılmaz bir fırsatla karşınızdayız. BB Mobile cep telefonu.
Fiyatı sadece 99 lira.
Yanlış duymadınız, sadece 99 lira.
KVK'dan değişim garantili. Turkcell'den 50 liralık konuşma hediye.
Ve tabii ki bir cep telefonundan beklediğiniz tüm özelliklere sahip.
%100 Türk malı. Bizim gururumuz. Türkiye'de üretiliyor.
Harika bir fırsat ama hemen şimdi aramanız gerekiyor. Şimdi BB Mobile cep telefonumuzun özelliklerini bir anlatalım.
430 saat bekleme, 8 saat konuşma süresi.
Yanlış duymadınız. Tam 430 saat bekleme, 8 saat konuşma süresi. İnanılmaz.
Radyosu var. Hesap makinesi var. Dönüştürücüsü var. Geri sayım özelliği var. Mesaj özelliği de var.
Radyosu, geri sayım özelliği, kronometresi, hesap makinesi, dönüştürücüsü hepsi var. Her şey var. Bitmedi, bir de oyun var. BB Mobile 99 lira. Yanında Turkcell'den 50 liralık konuşma hediye. Doya doya konuşun diye sevdiklerinizle, akrabalarınızla, arkadaşlarınızla doya doya konuşacaksınız.
KVK'dan değişim garantili.
Yanlış duymadınız. Cep telefonumuzun 2 yıl garantisi var. Biz telefonumuza güveniyoruz. Sağlam ve dayanıklı. Ama oldu da bir sıkıntı oldu, oldu da bir arıza oldu. Sizi tamirle uğraştırmıyoruz. Değişim garantili. Hem de KVK'dan.
Cep telefonuna servet ödemeyin.
Bir cep telefonundan beklediğiniz tüm özellikler onda var. İşte karşınızda duruyor. Görünen köy kılavuz istemiyor. Cep telefonu istiyorsunuz, size bir hizmet olsun, halkımıza bir hizmet olsun diye karşınıza çıkardık. 99 liraya alın size cep telefonu. Hem de BB Mobile kalitesiyle. %100 Türk malı.
Türkiye'de üretiliyor.
İşte evinize bu kutuda geliyor. Son derece şık bir ambalajı var. Hediye edecekseniz de güzel bir hediye olur diye tekrarlayalım biz de. Ekranda görüyorsunuz, son derece başarılı, şık, kaliteli ve tabii ki Türk malı. Ayrıca BB Mobile cep telefonumuz askerlerin kullanımına da uygun. Alın çocuğunuza hediye edin. Alın aile büyüklerimize hediye edin. Eşinize hediye edin. Kendiniz kullanın. Bir telefondan beklediğiniz tüm özellikler onda var ve sadece 99 lira. Yanlış duymadınız. Sadece 99 lira. Ayrıca aile büyüklerimiz için de, yaşlılar için de ideal bir telefon. Bu fırsatı kaçıran üzülür. Şu anda karşınızda BB Mobile duruyor. Harika tasarımıyla herkesi kendisine hayran bırakıyor. Bütün özelliklere sahip.